Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir araba bulunca yayın yapmadan duramıyorum. Bugün bir toplantım vardı. O yüzden e, Amerika'nın Kasım ayındaki enflasyon rakamları geldiğimesine rağmen bir yayın açamadım ve çok ciddi anlamda aklımdaydı. Bugün Merkez Bankası'ndan üçüncü bir döviz rezervine, döviz rezervleri kullanılarak müdahale geldi. Ama çok ciddi anlamda rezervlerde sıkışıklık var. üç Aralık haftasında rezervlerde bir gerileme var. Diğer taraftan Amerika'nın enflasyonu otuz dokuz yılın zirvesine çıktı. Ama zaten pozitif bir şey bekleniyordu. Yani altı virgül sekiz olması bekleniyordu. altı virgül sekizlik bir e, genel olarak e, şeyle karşılaştık, enflasyonla karşılaştık. Baktığınız zaman e, belli şeylerde artık çok ciddi anlamda bir karar verdim. Pozitif veya negatif e, hiçbir şekilde e, izleyicilere tepki vermemeye karar verdim. Çünkü sonuçta onlar da beni izliyorlar ve onlar da beni bir yerden bir yere götürüyorlar ve etkileşim ve eleştiri aslında bizi pozitife doğru çekiyor. E, bugünkü Merkez Bankası e, müdahalesi pazartesi gününün önüne geçebilmek için. Çünkü pazartesi gününden itibaren on dördü, on beşi ve on altısında Merkez Bankası'nın faiz kararına doğru gidilecek ve şu anda yabancı kurumlar sürekli Merkez Bankası'ndan faiz indiriminin devamının geleceğine dair konuşuyorlar. üç yüz baz puanlık indirim bekleyen bile var iki toplantıda. Ama Cumhurbaşkanı, ama şöyle söyleyeyim, iyi polis kötü polis kısmının da ben artık çok işlemediğini düşünüyorum. Şahap Kavcıoğlu'nun hani işte biz artık indirime yer kalmadı dedi ama bence indirim devam edecek. Bu da doları sıkıştığı bant olan on üç elli on üç doksandan bir anda on dört yetmişin üzerine kadar atacak. on dört on beş ve on altı birbirine bağımlı. Şöyle söyleyeyim, öncesinden hani şey denilmiş işte on üç on dört olacak, insanlara şaklaban deniyordu bilmem ne. Onlar öyle bir zamanlarda söylüyorlardı ki sizi paniğe teşvik edecek şey, şekillerde söylüyorlardı. O yüzden ben çok tasvip etmemiştim. Ama zaten şöyle söyleyeyim, yanlış politikalar ve devamlı bu yanlış politikaların aynı şekilde tekrarlanmasına dolayı böyle bir şey oldu. Şimdi Amerika'da en önemli şeylerden bir tanesi on dördü ile on beş Aralık'taki F E D toplantısından e, şahin olan duruşlar nasıl hareketlenecek? O, o bekleniyor. Yani şöyle söyleyeyim, Powell ikinci döneminde görevine devam ediyor ve bu görevine devam ederken de çok sertleşeceği belli. Burada faiz arttırımlarını acaba iki bin yirmi ikinin Haziran'ında mı, iki bin yirmi ikinin Mart'ında mı yapacak? Biliyorsunuz bu pandemi başladığında aslında iki bin yirmi üçe kadar biz faiz arttırmayacağız demiş. O böyle birazcık hani yemlemek gibiydi. Ama şimdi Omikron varyantı karşımızda. Omikron varyantı için Aralık, Ocak ve Şubat çok önemli ve bu önemlilikle dikkatli olmamız lazım. Çünkü BioNTech C E O'su Uğur Şahin'den ikisinden sonra iki tane dozdan sonra üçüncü dozu yaptığınızda korunuyor diye BioNTech ve Pfizer'den geldi ama hala borsada net bir şekilde hareketlilik görmeyin. Yani pozitif, A, Omikron bilmem. Omikron varyantına dair yapılan açıklamalar, temel haber açıklamaları sadece şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir Bir gün iki gün falan rahatlatıyor. Daha kapsamlı bir şeye ihtiyaç var ve şu anda piyasalar negatif açıklamaları pozitiften çok daha çabuk kabul ediyorlar. Pozitif, aa bir şey olmayacağı o kadar fazla kabul etmiyorlar. O yüzden gram altında artış devam edecek. Bu ama şöyle söyleyeyim, enflasyon iyi geldiği için altın <coughs> ay ölüyorum herhalde. Altın sıkışık kaldığı banttan çıkamayacak gibi gözüküyor. altı virgül sekiz <coughs> beklentilerle paralel bir şey geldi. Ee, diyorum. Akşama doğru yeni bir yayın açarız. <coughs> Bu enflasyon bizdeki doları arttırır. Ay gıcık yaptı. <coughs> Çok kesintisiz konuşmamak lazım. Görüşürüz.